MyCryptoRadio Haber.
Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayına ilişkin ekonomik güven endeksi verilerini açıkladı. Buna göre endeks Ocak'ta yüz nokta sekiz iken Şubat ayında yüzde iki nokta altı azalarak doksan sekiz nokta ikiye düştü. Ekonomik güven endeksindeki azalış tüketici, imalat sanayi, hizmet, perakende ticaret ve inşaat sektörü güven endekslerindeki düşüşlerden kaynaklandı. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi özellikle Rus şirket, banka ve zenginlerinin de Batı'nın yaptırımlar listesine girmesine sebep oldu. A B D medyasından Bloomberg ise yaptırımlardan kaçınmak isteyen Rus elitlerinin mal ve hizmet alımları için kripto para teknolojisine geçebileceğini belirtti. Birey ve şirketlerin yaptırımların uygulandığı yargı bölgelerinin dışındaki borsalara yönelebilecekleri yazıldı. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısının ardından kripto para borsaları ve kripto para topluluğu Ukrayna'ya olan desteğini göstermeye devam ediyor. Kripto para borsası F T X, Rusya'nın saldırısıyla mücadele eden Ukrayna'ya destek olmak için somut bir adım attı. Borsanın C E O'su Sam Bankman-Fried'ın Twitter üzerinden yaptığı açıklamaya göre her Ukraynalı kullanıcıya F T X üzerinden yirmi beş dolar verildi. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı saldırı Ukrayna vatandaşlarının da varlıklarını korumak için kripto paraları tercih etmesine sebep oldu. Özellikle A B D dolarına endeksli olan sabit coinler tercih edilirken dolar Ukrayna grivnası karşısında yüzde beş arttı ve otuz iki birim fiyata yükseldi. Öte yandan Tether'e olan talep de gözlerden kaçmadı. Bir A B D dolarına eşit olması gereken U S D T bir nokta on birim fiyata yükseldi. Dünyanın en büyük beşinci Ethereum madencilik havuzu Flexpool, Ukrayna işgalinin ardından Rus kullanıcılara hizmet vermeyi durdurdu. Şirket ayrıca Rus madencilerden özür diledi ve havuzun krizden kazanç elde etmek isteyenlere engel olmak ve krizi dolaylı olarak finanse etmek istemediği için böyle bir karar aldıklarını belirtti. Çin'in Yüksek Mahkemesi kripto işlemlerini yasa dışı olarak sınıflandırdı ve ihlal edenlerin ağır para cezaları ve on yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalabileceklerini söyledi. Üst düzey Çin hükümet organları geçtiğimiz yıl kriptoyu zaten yasaklamış olsa da bu hamle kripto ticaretini resmen yasa dışı hale getiriyor ve hükümetin tüccarlara karşı yasal işlem başlatmasına olanak tanıyor. Önde gelen meme coin Floki Inu bugün yeni bir ortaklığının duyurusunu yaptı. Floki Inu yaptığı bir açıklamayla birlikte Alfa Romeo Racing Orlen takımının arkasındaki itici güç olan Sauber Motorsport'la ortaklık kurduğunu açıkladı. Floki Inu ve Sauber Motorsport arasında kurulan bu ortaklık sonucunda Alfa Romeo Formula bir takımının otomobillerinin arka kanat plakalarında Floki Inu'nun logosu yer alacak.
Eski adıyla Facebook, yeni adıyla Meta tarafından desteklenen dijital para projesi Diem'in geliştirici kadrosu, blockchain dünyasına yeni bir projeyle giriş yapıyor. Diem'in orijinal araştırma, tasarım ve geliştirme kadrosundan bir grup isim, Aptos adlı yeni blockchain projesiyle Diem'i kaldığı yerden devam ettirmeyi hedefliyor. Aptos'un blockchain geliştiricilerine yönelik kuracağı test amaçlı platformun önümüzdeki birkaç hafta içerisinde kullanıma açılması bekleniyor. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira doksan kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira altmış dokuz kuruş seviyelerinde. Gram altın sekiz yüz kırk üç lira, çeyrek altın bin üç yüz elli beş lira, yarım altın iki bin yedi yüz on lira, tam altın beş bin dört yüz yirmi bir lira, gümüşün gramı on lira yetmiş iki kuruş, Brent petrol doksan dört dolar otuz iki sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.